Evet arkadaşlar, ben Bayram. Bugün sizlerle beraber Kuba Easy elli Pro incelemekteyiz. Arkadaşımın motoru. iki bin yirmi dört model, model yeni aldık. Henüz dört yüz doksan beş yüz kilometre civarında. Yeni yeni rodajı bitti. Bakımını yapacağız. Artıları ve eksilerinden bahsedeceğim. Öncelikli olarak motorumuz ruhsatta elli cc geçmekte ama biz fabrikasyon yüz otuz beş cc desteklediğini söyledi aldığımız firma. yüz otuz beş C C'ye çevirdik ve o şekilde kullanıyoruz. yüz otuz beş cc olduğu için gayet güçlü, yakışıklı. Artıları eksileri arasında yavaş yavaş söylemeye başlayalım. Öncelikli olarak motorun en büyük artılarından birisi bence frenleri. Ön papatya disk fren. Yani bunu iki yüz, iki yüz ellilik, iki yüzlük motorlarda bile göremiyoruz. Zar zor görmeye başladık. Ama bu motora koymuşlar. Ek olarak arka yine disk fren. Disk papatya fren yine. İkisi de papatya fren ön arka ve disk. Yani şu anda çoğu elli cc motorların hiçbirinde arkada disk fren yok. Bu büyük bir artı benim gözümde. Motorlarımız, motorumuzun başka bir artısı olarak yakışıklı ve jantının güzel olması. Bu motorun en çok beğendiğim yerlerinden biri de jantı. Şimdi göstergelerden bahsedeyim size. Motorumuzu bir açalım. Açtığımız takdirde böyle bir karşılaması var. Benzin göstergemiz var. Uzun var. Sol sinyal yeri var. Ee, hız göstergesi, toplam kilometre, sağ sinyal ve bo- boşta olduğuna dair N işareti şurada. Vitese taktığımız takdirde de vitesi de gösteriyor. Vites göstergesi de mevcut. Ek olarak sevdiğim özelliklerinden biri de trip metre var. Biz yeni doldurduk. Dolduralı bir kilometre olmuş. Yani ne kadar yaktığını kilometre cinsinden inceleyip bakabiliyoruz. Trip metresi var. Bunu çok beğeniyorum. Yine emsal e, çoğu motorda yok. Yani benim motorumda yok şahsen trip. Ek olarak sevdiğim şeylerden birisi sinyalleri kayar led. Yani üst tarafı da alt tarafı da kayar şeklinde sinyal veriyor sola sağa. Ek olarak arkada da şu sinyali var ve gömme sinyal de var yine. Yani şu sinyali niye koydunuz anlamış değilim. Zaten şurada sinyal var. Şu sinyal, yani ben arkadaşımın yerinde olsam sökerdim onu. Hem çirkin duruyor şöyle baktığınızda. Diğeri daha bir tatlı duruyor. Farımı, fara gelecek olursak farımız, parkları şu şeritler.
Yaktığımız takdirde de şu an yakamadım. Evet, motor çalışırken yakılıyor. Hem çalıştıralım. Sesini de duymuş olursunuz. Motor çalışmadan yanmıyor. Şu an baktığımız takdirde gayet parlak beyaz bir led farımız var. Sesini dinleteyim biraz. Devir saati var şurada. Görüyorsunuz iki bin üç bin diye şurada gösteriyor. Sesi bu şekilde. Motorumuz artıları arasında yine söyleyeceklerimden birisi de, e, koltuğun altında ufak bir bagajı var. Şurası. Biz oraya yarım litrelik bir benzin koyduk. Yolda kalmayalım diye. Deposu burada. Benim önce motor, önceki motorum vardı. Kasırga. Aurora kasırga vardı mesela. Onun koltuğunun altında bagaj yoktu. Bu da ayrıyetten sevdiğim özelliklerinden biri. Yani kask falan almaz ama içine bir yarım litrelik benzin ve kilidiniz varsa kilidinizi vesaire alabilir. Motorumuzda henüz bir hız testi yapamadık. Çünkü az önce de gördüğünüz dört yüz doksan kilometrede. Ama yakıt testi kısmen yaptık. yüz yirmi liralık benzin aldık. Tamamen bitene kadar kullandık. Tamamen bittiğinde tekrardan benzin almaya gittiğimizde yüz yirmi kilometre gösteriyordu tripimiz. Yani kilometreye bir lira civarı bir şey yakıyor. Bu rodajda olduğu için böyledir. Rodaj bitince belki biraz daha düşebilir. Tabii o zaman da benzin zammı gelecektir. Yine muhtemelen bir lira yakacaktır. Yani aşağı yukarı bir lira, bir lira on kuruş, bir lira yirmi kuruş civarı yakar. Tabii bir de biz rodajda olduğumuz için basmıyoruz. dört bin beş bin devirden deviri, maksimum altı bin deviri geçmiyoruz. Bu sebepten dolayı da az yakıyor. Yani rodaj bittikten sonra biraz bastığımız takdirde altı bin, yedi bin, sekiz bin devirlere gittiğimizde yine fazla yakacaktır muhtemelen. Şimdi sevmediğim özelliklerime geliyorum. Sevmediğim özellikler arasında, bu arada sevdiğim özellikler arasında yine çoğu elli C C'de olduğu gibi bunun arka ve ön tekerde dubleks teker, şamiyel teker değil, bilginiz olsun. Dubleks teker. Sevmediğim özelliklere gelecek olursak motorun kaportalı olmasını ben sevmiyorum. Bu göreceli bir kavram. Yani kimisi yakışıklı olduğu için seviyor. Ama ben sevmiyorum. Bunların başlıca sebebi, örnek veriyorum, motorumuzda ufak bir sıkıntı var diyelim ki gaz yemiyor, bir şey oldu. Müdahale edebileceğimiz yer sadece şu ara. Buradan bir el sığar mı bilmiyorum. Bir de ya da şu aşağıdan şöyle uzanabilirsen. Yani rahatça şöyle elinizi sokup işlem yapamıyorsunuz. Sıkıntı kaportalı olması. Yani benim bir önceki motorumda vardı.
E, benzin hortumu çatlamıştı. Benzin akıtıyordu. Elimi sokup yapsam halledebileceğim bir şeydi ama yapamadım bir türlü. Çünkü kaporta var. Onun yerine şuradaki vidalardan kaportayı tamamen söktük. Sonra onu e, düzelttik. Yani hortumunu değiştirdik ve tekrardan kaportayı taktık. Ama işlem uzun sürüyor. Yani bir kaporta sökmek zorunda kalıyorsun her işlem için. Bu birinci sevmediğim ört, e, özelliği. Bu dediğim gibi benim şahsi fikrimdir. Bazıları da böyle kaportalı ve yakışıklı olmasını seviyor. İkinci sevmediğim özelliklerinden birisi motorumuz plastik. Şöyle dokunduğumuz takdirde. Yani metal değil. Uzun vade kullanımlarda çatlama, kırılma, buna benzer bir şeyler olabilir. İkinci sevmediğim özelliği bu. Üçüncü sevmediğim özellik, hiçbir şekilde bu motoru araştırdım yani. Özellikle de baktık. Aurora'da mesela şöyle şuradan yani şu şekilde bir koruma demiri takılıyor ama bu motora koruma demiri takılmıyor. Yeni çıkmış bir motor olduğundan dolayı henüz koruma demiri çıkmamış olabilir. Belki zamanla çıkmaya çıkacaktır sonradan, bilemem. Ama şu anlık koruma demiri çıkmıyor. Yok yani. Olmadığı için de en ufak bir düşüşünüzde muhtemelen kaportalı da olduğu için çatlayacaktır, kırılacaktır. En iyi ihtimalle çizilecektir. Sevmediğim bir başka özelliği bu. Bir başka sevmediğim özelliği motorun dört litre deposu var. Yani biraz az dört litre. Uzun yola gittiğinizde yanınıza tedarikli, tedarik amaçlı bir bir buçuk litre benzin almanız lazım. Şu an gerçi bütün elli C C'lerde bu sorun var. Cub ve scooter olan bütün elli C C'lerin depoları küçük. Fiyatı an itibariyle liste fiyatı olarak kırk dokuz bin lira civarı diye biliyorum. Yani şu an yirmi altı Nisan'dayız. yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört itibariyle kırk dokuz bin lira. Ama bayiler maalesef ki kırk dokuz bin liradan koy vermiyorlar. elli altmışa doğru gidiyor. Bu bu arada elli C C içindir. yüz otuz beş C C yükselttiğiniz takdirde kırk dokuz bin lira olan fiyatı elli beş bin liralara falan çıkıyor. Bir de eğer kredi kartına taksitle bölmeye çalışırsanız vade farkı vesaire de alıyorlar. Bununla beraber elli altmış bin liralara kadar yanaşıyor fiyatı sıfır alınca. Şu an anlık fiyatı, liste fiyatıdır bu. Motor hakkında diyeceklerim bu kadar. Sevdiğim özellikleri var, sevmediğim özellikleri var. Yakışıklı olması güzel, sinyalleri güzel. Şu şurası ve şuradaki yer L E D, akşamları çok tatlı duruyor. Işıklandırması güzel, dijital gösterge olması güzel. Yani yakışıklılık yönünden tam puan aldı benden. Frenleme yönünden de tam puan aldı. Hiçbir, yani şu an yüz elli, şu an yüz yirmi beş Drift L bile arkası disk fren değil. Bunda disk fren var. Bu sebepten dolayı frenlemeden de tam puan aldı. Ama işte kaportalı olması, litresinin dört litre alması deposunun, bunlar dezavantaj. Rodaj bittikten sonra şu dişlisini, arka dişli ve ön dişliyi değiştireceğiz. Muhtemelen ön dişliyi on dört yaparız ya da on beş. Arkayı da kırk iki, kırk iki ya da kırk yaparız. Bu civarda bir şey yapacağız.
O zaman daha bir oturaklı olacaktır motor. O zaman bir hız testi de yapmayı düşünüyoruz. Bu arada hazır gözüme çarpmışken sevmediğim bir başka özelliği de koltuğunun şurası. Yani insan şuraya oturduğunda şu batıyor koltuğa. Eğer boyu uzun birisi ise şuraya oturmak istediğinde, şu taraflara oturmak istediğinde bu altında kalıyor, rahatsız ediyor. Öne oturduğunuzda da fren yaptığınızda kayma ihtimaliniz var. Yani şu şuradan sökülüyor mu bilmiyorum şuradan. Eğer sökülüyorsa gayet tatlı olur. Onun dışında şurasını sevmedim. Belki koltuğun üzerine bir kaplama falan da yapılabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmanızı istiyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. Daha detaylı bilgiler için bana mesaj atabilirsiniz ya da yorum atabilirsiniz. Yorum attığınız takdirde hepsine cevap vereceğim. Son olarak da şurada bir U S B girişi var. Buradan telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Gözüme batmışken onu da söyleyeyim dedim. Diyeceklerim bu kadar. Daha detaylı bilgiler için mesaj atarsanız yardımcı olurum. Hepsine cevap vereceğim. İyi günler. Kanala like atıp abone olursanız da sevinirim.